Tesisat mesleğimi icra ettim. Bugünden itibaren e, üst katın dairesini tesisatını çektim. Ha böyle bakın nasıl olmuş. Ha bu yana doğru gidiyor. Ha buraya da Mehmet gizli banyo yaptırmış. Ah, oradan gideri var.
Hele dur ya, havun kapağını sen mi söktün?
Duş olacak burası.
Havunu sen mi söktün orada?
He, orayı ben söktüm. O kesilecek, süzgeçlik olacak. Ondan sonra şöyle geldik. Tesisatı böyle tabi sıcak su ileride bağlayacağız. Burada geldik. Tuvalete su çektik buradan. Sıcak soğuk lavabo için. Ha böyle buralardan. Bunun ekranı niye gitti? Heh. Ha böyle işte bir şeyler yaptık. Bakmayın siz bunun yamuk durduğuna, bunu normal. Ha böyle burada da bunları bağladık. Tesisatı yaptık ha böyle işte.